Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte P U B G Mobile'de yeni güncelleme geldi. Onun videosunu çekiyoruz. Bu arada yeni telefon aldım. Ee, Redmi on dört ilk videom onunla. Yanımda da Alefa var. Merhaba de. Evet, merhaba dedi. Bu arada arkadaşlar bu videoyu ikinci çekicimiz, çekişimiz. Neden birinci olmadı söyleyeyim. Telefonu yeni aldım dedim ya. Daha ayarları falan yapmamışım. Yani telefon gelince de ekran kaydedici mikrofonda değil. Ben de mikrofonu ayarladım şimdi. Yani o yüzden bu ikinci çekişimiz. İlk başta zaten patates olduk. Adamlar bizi dört kere öldürdü. O yüzden onu da yayınlamak yayınlardım da yani. <laughs> Neyse iyi oldu.
Abi çocuk bir anda kafaya rush yaptı bak. Biz tıp bize çıkartıyoruz. Modu denemeye çalışıyoruz. Ay işte bakmaya çalışıyoruz. Adam kapat. Sonra bizi öldürdü bir anda. Uzaktan.
Evet.
Belli
Hani Efe bizim nasıl deşildiğimizi anlatıyor.
işte.
Şimdi şuraya atlayalım, bir takip takipçilere gösterelim.
Ee, galiba şu anda espor gelmiş falan.
Evet, gelmiş olabilir çünkü tezgaha geldik. Zaten başta gördük. Uçağın yarısı gitti arkadaşlar az önce, zaten görüyorsunuz otuz sekiz kişiyle gidiyoruz.
Bu arada oha ne kadar az kişi var. yetmiş kişi moda mı atladı?
<laughs> on kişi değişik yerlere, altmış kişi moda atladı herhalde. Arkadaşlar.
Oha altmış elli. Oğlum var ya. O şey yapacak ya. Oraya atlasaydık video başlığı çıkmıştı.
Evet, oraya atlasaydık. E, P U B G'deki bütün herkesle aynı bölgede savaştık.
Var bu arada yetmiş kişi. Bir tane yere atladı falan filan diye bak, video başlığı çıkmıştı.
E, bak arkadaşlar şunu hadi.
Değişik bir şey yaşarsak
Böyle bir ekran fotoğrafı aldık. Bunu videonun kapağı yapacağım. Farm. Farmdaki bizim evler nerede ya, bizim evler? Bizim farmdaki evler. Ben şuradayım. Ana şura. Bakalım şu gene. Penguenli yere atlayalım. Tele- telefona bir şey oldu az önce. Telefon bir öldü geri geldi. Neyse. Telefon patladı zannettim bir ara. Ben H D R oynadım. H D R oynuyorum diye mi acaba?
Ben şey çünkü videonun kalitesi falan düşüyor.
Yani videonun kalitesi falan düşer, R D R'den çekelim.
Bak abi.
Hmm, neredeydi ya? Grafikler özelleştir. Özelleştirelim ha. H D yapalım.
İşte dokuz bir saat yapalım.
H D'den yükseğe alalım. Ben H D yüksek oynuyorum. Şimdi D P'miz var. D P cepte.
Ben de H D R oynuyorum bir tane.
R F D D R.
Hiç oynama şimdi.
Burada M dört var ha.
Korkan H D R ya.
Dın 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 dın.
Ya.
Adam ayak sesi.
Aa, oha abi bu ne?
Ha, yerler kayıyor mu?
Allah kayıyor.
Ana bu düdük çağırma düdüğü. Gel kuş kuşu. Bir şey çağırdım. Aman tanrı tanrım, bu da ne?
Aman tanrım. Tanrım.
O Levi direkt lazere saldırdı.
Kaçma ama. Hı.
Tüccar geldi. Ne diyor oğlum?
Oha kanka sen.
on saniye sonra. Tamam düşür düşür şu grafikleri. Yeter artık ya. beş kere grafik düşürdü bir maçta.
Kanka ben sanki sana
Grafiklerden oynayamıyoruz.
ben, ben kör oluyorum.
Bu yaki videoyu akıcıda çekeceğim ya. Bakalım şuradan.
Kanka bu moda çok az kişi geldi. Bu ne ya?
Bölgeye yani. Dın dın. Açıyoruz. Aa, aman tanrım. Abo bu ne? Yağmur yağdı.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar yeni yeni şeyler geldi. A M R çıkmış herhalde bir ya. Ben onu cukkalayayım ben. O nasıl bir tabir ya, cukkalayayım. Yere gitsin. Şimdi de teker teker tanıtalım.
Abi.
Bunu arkadaşlar ben gördüm. Şöyle ateş ediyor. Sonra mermisi bitti mi bitti.
Kanka araba.
Ve şöyle uçuyor yıldızlara.
Araba.
Heh, şimdi bir de en güzeli ayakkabı.
Aa.
Bunu hiç denemedim. Aha, uçuyorum arkadaşlar. Böyle istediğiniz yere kadar gidebiliyor musunuz bilmiyorum. Böyle durdum şu an.
İstediğiniz kadar değil.
Bunun süresi var. Evet şöyle korkuluklar var yani ama buna çarptım aşağı düştüm falan. Bu arada güzel ha. En güzel yere çıktım çıkılabilecek. Güzel ya.
Bak sen çamaşır mısın?
Görüntü güzel.
Yok.
Alan mı geldi?
Yo.
Ha, tarama yapmış.
Ben
Eyvah tufan. He, düşünce bir şey olmuyormuş.
Ama bir şey söyleyeceğim. Param var mı? Dükkandan bir şeyler almam lazım.
Dur bir dakika. Param hiç yok. Bir şey attım ben.
Ya burada para çıkmaz.
O ne? Ben bir şey attım da bu neydi? Aha. Kılıç balığı şırıngası. Ne işe yarıyor? Sana cam mı basıyorum yani ben bununla? Gel bakayım buraya.
Abi burada ne işe yarıyor? Harbiden ben
Dur sen bir canını azalt bakayım. Aa, silah yükseltiyorum ben şu an.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Aa o şey la adam ya tezgah. Arkadaşlar tezgaha geldik. Ee, biraz fazla tezgah oldu. Gel beni almadın. Beni almadın.
Bir adam aşağı düştü. Tamam gelemez.
Ben, dur.
Şimdi buradan uzamamız lazım.
Sen şunu, sende var mı şırınga? Bak şu şırıngayı at bana.
Sana mı atıyor?
Ee, şırıngayı fırlat bana. Fırlat kılıç balığı şırıngasını. Kafama at. La hayır ya, benim kafama at dedim. Bana at demedim.
Kafana mı?
Ha, ha. Vur kafamdan.
Geldi. Bana geldi.
Tam gidiyor, sık sık kafama sık. Bu şırıngayı sık. Şırıngayı vur. Video için ölmeyi göze alıyorum. Aa vallahi canımı dolduruyor. Canımı fulledi hatta. Canım birdi, canımı fulledi.
Adam yukarıda kanka.
Neymiş? Şarjör doldu. Aa kırk bire çıkarttı mermiyi.
Bana mı?
Ali orada adamlarla savaşıyor. Ben ne yapıyorum? Bir tane daha içersek ne olur? Süresi mi arttı? Yani süresi fullendi doğal olarak. Adam vurdun mu? Vurmuş. Bakalım.
Kutu güzel bu arada.
İksiri falan. Hani gördünüz yani. Taşıyalım. Taşıyalım. Heh. Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Nereye gittin lan?
<laughs> Nereye gitti? Yukarıdayım. Nereye gitmiş olabilir?
Ben yukarı çıktım. Böyle bir çıktım. Baka geldim abi. Hayır.
Dur sana ödül getiriyorum. Oo adam sıkıyor. Hayır. He. Aşağı düştüm de aksiyonlu bir sahne yaratayım dedim. Burada araba falan yok mu?
Aa!
A- arabam Dacia falan yok mu? Neyse hadi gel patenle gidelim. Aga sen benim yolumdan gel.
Nerede ya?
Ben bu yerden kaçıyorum. Aha araba buldum. Ama nasıl bir araba? Penguş araba.
Ben boş ver.
He, kar topu atan araba dedim. Bu muydu lan?
Ha, ha, bu.
Arkadaşlar Alef'in kartopu arabasını bulduk. Kartopu olmuş.
Biraz değişik duruyor da bir doksan da bir bin.
La ben niye arkadayım, sen öndesin?
Dur yardım et diyor. Kalkın. Biz kalın diyor. Buna yardım et.
Bindik bir alamet, bindik bir alamete gidiyoruz kıyamet.
Ha hızlı daha, daha hızlı gidiyor.
E sen de çeviriyorsun değil mi pedal?
E, yardım et diyor evet.
He, sen de şu an pedal çeviriyorsun. Arkadaşlar iki kişi sürerseniz doksan beşte falan gidiyor. Optimus Prime daha hızlıydı ama. Hakkını veremeyiz hocam. Hiçbir güncelleme Optimus Prime'ın hakkını veremez. Bu ne lan?
Ya,
Povnin ne kardeş?
Ben buna kartopu atabiliyor dedim ya.
Ya bakalım fırlat dedi.
Kartopu da herhalde ya. Bence öyle. Donduruyoruz ya herhalde. He yok yok. Bu şey kanka bak ben bunu görmüştüm bir yerde. Böyle atıyorsun adama, adam böyle olduğu yerde kayıyor.
O güzelmiş, o zaman milletin kafasına atalım. Peki ya nereden çıkartıyor kara? Asıl soru bu.
Yardım
Böyle, niye ha ha ha? Başarılı ilerlemedi ha ha ha. Ne alaka oğlum bu? Dalga mı geçmiş acaba biz? Bunda turbo yok mu hocam ya?
arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ben yardım bırakınca hala aynı hızda gidiyor.
Şu an yardım geliyor. Bak telaş ettim.
Bırak bakalım gene aynı hızda. Geldik.
Onu bırakamıyorum.
Selamun aleyküm ayı kardeş. Ayı kardeş. Ayı.
Aa ayı.
Konuşalım.
Konuş.
Aa ayı ne oğlum, ben konuşacağım, sen niye konuşuyorsun? Silah et. Elektrik. Oğlum ben konuşacağım. Çekil la benim ayı kardeşimin karşısında.
Benim kardeş. Sen
Arkadaşlar ayıya yardım ediyoruz. İyice çocuk Allah çarpılıyor. Arkadaşlar çarpıldım. E, eldivensiz yapmayın. Bu da bir ders olsun size. Gene çarpılacağım herhalde. Arkadaşlar kalp krizi geçiyor. Neyse. Güç cihazı bağlanıyor. Ayı kardeş hızlı bağla da gidelim ya. Neyse.
Hadi kardeşim al.
İnşallah biri, biri daha tezgah atmaz bize.
Biz tezgaha düşürecekler.
Dın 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 dın.
Aa bir yere gidiyor lan bu. Nereye gidiyor kardeş?
Yukarı çıkıyor. Arkadaşlar ayıya suikast. Söyle abi. <laughs> Ay, ayıya kıyım.
Yamuk yaptı ayı bize. Kıyım yapacağız şimdi ona.
Tamam. Ne diyor ya? Ne diyor kardeş ya?
Bu lavuk ne diyor ya?
Ha.
Dur benim benim adamı çağırıyorum, bekle. Heh, geldi benim adam. Ne lazım abime diyor.
Kanka bize
Hiçbir şey lazım değil abine, hadi yürü. Hadi be, üç saniye kalmış. Ayı kaçtı. Görevi tamamladın.
ay
Silah ustası ayıyı gör. Dur göreceğim seni. Sabah kaçmış görmemem için. Ne yapıyorsun burada? Çok tuzlu balık roketi. Dur be, bu, bu bize roket yapacak. Hadi be kardeşim. Hadi be kardeşim. Yolda yürüyen yaşlı teyze bu ayı. Hadi be kardeşim. Hadi be önümden çıksa.
kanka bir şey yap.
Aha dur bu şeyi verecek.
Ya
Abo M yirmi dört verdi.
kanka beklesene bir. Aa, yapacağız. Bir şey yapacağım sana konuşalım.
Kim aradı? Ben bu videoda sonra konuş. Allah Allah. Dur bir dakika. Bu bize bir roket falan verdi.
Yazamam da yani.
Aha, dur şu roket neymiş? Tuzlu balık roketi. He, bunun mermisi.
Ne yapıyor kanka?
Bu, bu mesela adamlara selam veriyor.
Kayıyor. Bak şimdi göstereyim sana.
Hocam hocam şu yerler kaygan yazısını görmemiş.
Ama çok uğraştırmıyor yani.
Bizim arabam Dacia nerede? Bizim Tofaş nerede?
Ya.
Ha, buradaymış bizim Tofaş. Gel Doblo'ya binelim. Bir Tofaş diyor bir Doblo diyor.
Dur yardım etmeyeyim bak yine doksan beş. Bence gidiyorsunuz ya.
Bakalım. Yok seksen beşte kaldı.
seksen beş değil. Ben sadece on yardım ediyorum. Çok da
Mümin kardeşim.
anladım.
Ha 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 ha. Niye ha ha diyor ki? Ya ah diyormuş. Niye ah diyor peki?
Sen de tavsiye ediyorum.
Kardeşim dans ediyor bence. Oğlum bu ne ya? Dans ediyor. Yardım bir. Aa buna kaç kişi? Buna dört kişi binebiliyor. dört kişi de yardım edebiliyor. Yani bu bir yüz yirmi beşle falan gider dört kişi binsek bence. Yani seksen beşte gidiyorsa bir kişi on hız veriyorsa dört kişi kırk, kırk, seksen beş. Matematik olmayanlara için bunu söyledim de yani kimin matematiği yok.
Kolay.
Yok, yüz otuz. Ben gerekiyor.
Şimdi bakalım bu suya girebilir. Suya girince bir şey oluyor mu?
Da gidiyorum deneyelim. Da gidiyor bu arada.
Gidiyordur, o kar paletleri var. Yani gidiyor yani doğal olarak.
Da şey biraz düşük ama
Her zaman T-Rex de suda gidiyor ama.
adamlar
Yok.
uçuyor.
Neyse başka bir zaman bakarız. Önce biz bir Optimus Prime güncellemesindeki gibi şu arkadaşa gidelim. Tezgaha düşürmezlerse bizi. Başarıyla yardım etti.
Kanka
Oo, burası nereye? Allah Allah. Adam sıkıyor.
kanka
Nerede bu? Nerede bu lavuk?
farklı bak.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Adam adam sıkıyor sıkıyor. Öldüm ben.
Allah
Beni deştiler.
şey kaldırmayı çektiğini aklım.
Ben kalktım, merak etme. <laughs>
Aklım mı oğlum?
Sen kaç ama. Evet arkadaşlar, anlamadım yani. Abi ben anlamadım şu lavuk ne işe yarıyor falan. Milletin yardımına koşmaktan bizi yaşayamıyoruz bu hayatı. Kış kar doksan sekizi diye bir şey gelmiş. Yeni yağmur. Kutup hayvanları var. Ninja Penguin az önce Ninja Penguin'le konuştuk biz. Abo nereye gidiyorum ben? Artık şu ekranı vur yukarı. Bakalım. Diğer kutup hayvanına gideceğim ben hazır yanına gelmiş. Bakalım. Ne demiş bu kutup hayvanı? Kutup hayvanı. Kutup hayvanı. Az önce biz bunun yanından gelmedik mi zaten? M yirmi dördü vardı. Neyse alırız. Yani az önce bunun yanından geldiğimizi unuttum arkadaşlar. Allah. Bir şey vermiş Allah'tan ya. Gidebiliriz kolayca. Tüm cihazlar. Aa, birisi daha mı bizden sonra yapmış? Demek ki bizden sonra başkalarına da iş yaptırırsın ha. Nerede o başkaları? Senin işini ilk biz gördük oğlum. Senin işini ilk biz göre... Gel. Biz görebiliriz sadece senin işini. Kimlere iş veriyorsun? Söyle çabuk.
Geliyorum onun dışında kaldım.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Oo, oo, iş verdikleri beni vurdu.
Allah kahretsin.
Çağırma yerine gittin mi? Kapanmak.
Lan bir anne. Lan bir.
A D F kalp krizi geçiriyor.
Abi şarap yok. Çağırma işareti yok. Çağıramıyorum.
Dur dur vazgeçtim, çağır hemen. Hayır ya.
Çağırma işareti yok diyorum ben de neden diyorum.
Neyse sen o hayvanı bir bulsana. Şu ninja ile konuş bir. Ninja ile konuş, ninja ile. Evet arkadaşlar ben öldüm. Tezgaha geldim.
Öleceğim de.
Ölmezsin ya.
İnşallah.
Ne, ne yapıyor bu?
Lan baba.
Abo abo havaya bir şey attı. Abo değişik hareketler yapıyor. Oğlum ne yapıyor oğlum?
Millet nereden
Lan oğlum şş, seni takip ediyor bu.
geldi? İndi de. Bilmemiş de.
Bilmedi. Neyse köle gibi de arkadan gel.
Öleceğim gibi şu an.
Ölmezsin oğlum hemen ya. Bu niye İngilizce konuşuyor?
on beş Ama ya konuşamıyorum. Bu araba güzelmiş.
Aa, alsana o arabayı. Bu arada bizim takıma üçüncü kişi eklendi.
Lan, oğlum çok güzelmiş lan bu.
Fotoğraf çekilelim.
Bak.
Döndür bakayım önünü. Önden ön- önden bak bakalım boyası falan var mı? Ne satıyorlar?
Yere alacağım.
Oğlum, al- Bu adam niye seni kovalıyor ya?
Kanka bunun fotoğrafını çeksene.
Dur çekiyorum, dur bak. Şu arkadaş çıksın döveceğim yoksa. Ha, çektik fotoğrafını, tamam.
İçini de çek.
İçini de çekelim. Oo, konsolu bile var. Lotus'muş. Reklam da yaptık. Çık hemen birinci şahıs. You understand English diyor. İngilizce biliyor musun diyor az önce az önceki yaratık sana. Dın dın. Bas gaza şoför bas gaza. O başka. Neydi lan o şarkı? Şarkıyı unuttu. Her şeyde baş, baş, baş ne ya? Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza.
Kanka bu arada ben araba kullanımında kötü değilim ama bu arabanın kontrolü çok garip ya.
Arabanın hassasiyetiyle oynamışlar.
Ya bayağı bir araba.
Döndüm. Aa, drift atarak gel bakayım. Bu at driftini üf üf ana Tokyo yanlı yanlı. Tokyo drift müziği geldi mi hocam? Çaldığımız arabanın da lastiklerini yakana kadar drift atmadık demeyiz.
Ama değil de kanka yoluna koy.
Hmm. Arkadaşlar Alefe buraya uzaylıların bıraktığı bir işaret çizmeye çalıştı. Yoksa Erence'de uzaylılar mı geldi? Bir tane adama falan girdi, arkamdaki arkadaş da dalsın seninle.
Burada adamlar var.
Şey yapacağım böyle.
Çıkamıyorum.
Saldır kuşu kuşu diyeceksin ona.
Korktum ya. Bilmiyorum, adam sandım ya.
Haritadaki herkes senin yerini görüyor ha.
Harbi mi?
Harbi baksana, arkandakinin yerini görüyorlar yani senin yerini.
Öyle biliyor musun?
Öyle biliyor herhalde de sen zarar veremiyorsun. Sen arabadayken göremiyorlar ama. Bakalım. Aha geldi, tezgaha düştü. Seninki saldıracak mı onlara? Abo seninki ne atıyor onlara?
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
O A L P'den üstün derken
Hayır ya. Hayır.
taç oldu.
Hayır.
A L P elli kuruş işte.
Abi video yapacaktım. Video izleyecektim ya.
<laughs> Tam videoda bir ve dört atıyordu. Ar- arkaladılar.
Ya bak kanka ne oldu biliyor musun? Ee, benim orada gördüğümdü. Ben birinci adam vurduktan sonra böyle ellerim bayağı terden dolayı bayağı kaydı, böyle sürekli gö- gökyüzüne falan baktım. Gördün mü onu?
He, bir de bir ve dört değil de bir ve iki oluyordu. bir ve iki değil, bir iki ve dört.
Dört nasıl oldu?
Senin ar senin arkadaş da sıktı ya ninja.
O tıklamadı.
He, o top atıyordu bir tane adamların kafasına.
Ya onlar çok elim bayağı.
Neyse arkadaşlar, video uzun oldu. Videoyu burada bitirelim. Hatta tamam yapıp videoyu kapatacağım. Kanalıma abone olmayı mutlu, mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız böyle gelmek istemiş olursunuz. Bizden her şey hep beraber olabilirsiniz. Alefe demek istediğim bir şey var mı?
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, benim de YouTube kanalım var. Ee, uzun video daha atamadık ama yine de iki tane short videosu var. Ee, benim de kanalıma gidip abone olabilirsiniz. Sizi seviyoruz. Ee, bu kadar yani, abone olmayı unutmayın.
Bay bay.